Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Kinder Joy e, Not Natoons Kinder Joy açacağız. Bakalım ne çıkacak. Bunu kısa video olarak short videosu açacağız. Açacağım. Short videosu videosu olarak atacağım. Şimdi aç açıyoruz bakalım. Hadi bismillah. Dinozor mu çıkar, şey mi çıkar bilemedim. Açtık. Burada oyuncağımız var. Burada şeyimiz var. Toplarımız var. Bu da şeyimiz var. Bakalım ne çıktı. Oo ve flamingo gibi bir şey çıktı. Bakalım flamingo mu çıktı acaba? Bir bakayım. Evet. Hayvanlar serisiymiş. Dinozorlar serisi değilmiş. Flamingo çıktı gerçekten bir tane. Ben şimdi bu flamingoyu yapayım. Bakmadan da yaparım işte. Kolay zaten. Acaba yanlış mı taktık? Bir takalım. Şuraya doğru takılıyordu acaba. Heh, tamam taktık. İşte bir tane flamingo, fl flagım söylemiyorum. Flamingo oldu. Yani kuştan. Flamingo. Bakalım neyler varmış. Bir bakalım. Ee, Yunus var. Maymun var. At var. Geyik var. Çınan var. Birazcık bir de size bunun çikolatasını göstereceğim. Bir bakalım çikolatasına. Nasılmış çikolatası. Oo, çikolata. Bir, in- bir inceleyelim. Tadına bakalım. Bir, bir, bir göstereyim size. Bundan sonra farklı farklı şeyler deniyorum YouTube kanalımda. Bakalım nasılmış tadı. Bakın. Çikolata böyle, çikolatası böyle. Tadına bakalım. Hmm. Efsane güzel. Videodan sonra bakarız. Gösteririz. Şimdi benden bu kadar. Ve bay bay. Arkadaşlar. Böyle bir oyuncak çıktı. Figür çıktı böyle. Buna çekerim, insanın canını çekmeyin. Hadi bay bay.